Yozgat Çekerek Çeltek İlköğretim Okulu. Evet, burası şu anda burada eğitim öğretim yapılmıyor. Metruk bir bina halinde. Ee, burada kimler okudu, kimler mezun oldu, kimler mühendis, doktor, öğretmen oldu. Evet, bu okulda büyük emek var. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı Çeltek Köyü İlköğretim Okulu. Bu epeyden beri burası, e, burası kullanılmıyor. Şöyle Çeltek Köyü'nü yine görüyorsunuz sevgili izleyicilerim. Burası metruk bir bina haline gelmiş. Camları kırılmış. Belki on on beş senedir burada eğitim yapılmıyor. Öğrenci azlığından dolayı taşımalı olarak e, Karahacılı Köyü'ne gidiyor buranın öğrencileri. Evet, şöyle gösteriyorum tavanını. Buranın öğrencileri, Çeltek Köyü'nün öğrencileri Karahacılı Köyü İlköğretim Okulu'nda eğitim öğretimlerine devam ediyorlar. Evet, şöyle gösteriyorum sevgili izleyicilerim. Ee, bir zamanlar burası, burası eğitim yuvasıydı. Tabii ki öğrenci azlığından dolayı burası kapatıldı ve metruk bir bina halinde devam ediyor. Evet, hepinize buradan şöyle köyün görüntüsünden göstererek tamamlamak istiyorum. Hepinize bu güzel köyümüzden selamlar, sevgiler yolluyorum. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.